Ne haber? Bugün biraz gergin bir gün benim için. Çünkü size yapmayın diye tavsiye verdiğim şeyi bugün ben yaptım birazcık kendime. Kendisimi ba- <laughs> kendimi başkasıyla karşılaştırmak. E, TikTok'ta bir tane video gördüm. Osmanlı dönemini bitirmiş birisinin videosuydu ve çok telaşlandım. O yüzden anksiyetik bir gün yaşıyorum. <laughs> Yani biliyorum aslında ama yani biliyorsunuz insan bilse de bazen böyle duygularına ve düşüncelerine hakim olamıyor. O yüzden gerginim birazcık. <sighs> Bilmiyorum. Birazcık toparlandım galiba. <laughs> Birazcık daha keyfim yerinde, kahve içtim, odadan birazcık dışarı çıktım falan derken şimdi birazcık daha iyiyim. Bu düşüncelerin bana hiçbir yararı yok, bunu biliyorum. Hala hafif gerginim, yani o bitmiyor ama eğer devam etmezsem ve boşlarsam o kişinin olduğu yere hiç gelemeyebilirim. Yani böyle düşündüğüm <laughs> için de geldim. Bilgisayarımı açtım. Tekrar yaptıktan sonra kalan soruları çözeceğim ve yarından itibaren Osmanlı'ya başlayacağım. Osmanlı benim için çok korkunç. Yılbaşında tatil vermek istiyorum kendime birkaç günlük. Bu da aslında beni birazcık motive ediyor. O zamana kadar yapmam gerekenleri yapmalıyım ki o zaman kafam rahat bir şekilde gerçekten molayı hak ettiğimi düşünerek güzel bir tatil yapabileyim.
Aynı çağda yaşıyorlar. Yani Büyük Selçuklu Selçuklu bir takana ikra Büyük Selçuklu'yla bin yetmiş beşte Türk vermesi gayet sıkı. Ama işte bu bir büyük olduğunu ve yanlış yazıp Özellikle değerlendiricilerin yapmış olduğu İtman Medresesi'ne ilgili kitaplar var mı? Nedir? Bak Karahanlarla gelen arası mesela Karahanlar ilk özellikle değerlendiricilerin Yıldırım Basmış Esnaflar Hayır hayır. Öğrencilerin bu soru dokuz yüz altmış dokuz seksen var. Emin alemin aslanı elimin direği sanıyorum ben burada.
Evet, çok yoruldum, çok mayıştım. O yüzden de dedim ki birazcık uykumun açılması için de hem bu kitaplarımdan bahsedecektim. En iyisi birazcık bunu konuşalım. Tamam, şimdi konu kitaplarından başlayalım. Şöyle ki benim hiç konu anlatımlı kitabım yok. Çünkü çok fazla karışık, çok fazla yani benim kafamı karıştırıyor o kadar fazla bir şeyin yazılı olması, paragraflarca falan onu okumak, ondan not çıkarmak. Ben bunlarla uğraşamıyorum. O yüzden benim, ben benim hocamı bu arada takip ediyorum. Benim hocamın da biliyorsunuzdur video ders notları var böyle. Minik. Benim için çok daha okey bir kitap. Çünkü zaten ders anlatılan notlar buraya yazılmış olduğu için ve üzerinde eklemeler, çıkarmalar vesaire içinde kenarlarında minik minik böyle yerler var hani. O yüzden benim çok işimi görüyor bunlar. Bu mikrofon işi gerçekten çok zor bu arada. Devam ediyorum. Genel yetenek, genel kültür için şunu söyleyebilirim ki genel yetenek için video ders notu almadım. Çünkü Türkçe zaten yani benim için Türkçe hani.
Çok fazla bir şey yok. Bu benim ortaokuldan çok iyi bir altyapım olmasıyla alakalı bu arada. O yüzden tekrardan bir not tutmaya, not kitabı almaya falan bir şeye ihtiyaç duymadım. Matematik de aynı şekilde benim için gereksizdi. <laughs> O yüzden ben genel kültür için kitaplar aldım. Burada gördüğünüz gibi tarih, coğrafya ve vatandaşlığın benim hocamın video ders notları var. Vatandaşlığı daha hiç açmadım. İnşallah açmaya vaktim kalır, bilmiyorum. Yine aynı zamanda şöyle, bunları ben iki bin iki, iki bin yirmi iki yılında almıştım. O zaman da hazırlanmaya teşebbüs etmiştim ama çok hazırlandığımı söyleyemem. Ama oradan kalma kitaplar bunlar. Bunun için şunu söyleyebilirim ki değişiklik yok denecek kadar az. E, coğrafyada en büyük değişiklikler oluyor. Onları da zaten Bayram Hoca söylüyor ve ben üzerine not alıyorum. O yüzden bir sıkıntı yaşamıyorum. Bu yıl bu, e, haritalarla tarih bunlar iki bin yirmi dört. Yine haritalarla coğrafya iki bin yirmi dört kitabını da aldım. Biraz daha görsel olarak kalıcı olabilir diye düşündüm. Yine de çoğunlukla, e, video ders kitabından takip ediyorum ama, e, tarih için mesela bazı ülkelerin yerlerini biraz daha netleştirebilmem için, kafamda kodlayabilmem için yardımcı oluyor. Coğrafyada şu şöyle bir harita var hocanın kullandığı. Bu içinden hediye olarak çıkıyor. Bu bence çok iyi. Bunu hoca asın diyor ama ben asmak istemiyorum. Çünkü tak diye hani açıp bakabilmek istiyorum. Bunun için de kalkıp duvara kadar gitmek bana çok yorucu geliyor. Gitmem o duvara yani. Bunu bildiğim için. <laughs> O yüzden yanımda tutuyorum. Ama açıp bakıyorum gerçekten. Zaten normalde çok hareket eden birisi olmadığım için kalkıp o duvara gün içinde bakmayacağım yani. Mümkün değil. Yani masanın üzerinde açık olsa, masaya yapıştırsam falan yine okey. Neyse. Bir de eğitim bilimlerine gireceğim. Eğitim bilimleri için de yine benim hocamı takip ediyorum. Onun da yine konu anlatımlı kitap, video ders notlarını aldım. Gördüğünüz gibi. Program geliştirme, Ö Y T, sınıf yönetimi, materyal tasarımı Zeynep Hoca. Zeynep Hoca ile pek anlaşamamıştım iki bin yirmi iki yılında. O yüzden o konuda ne yapacağımı bilmiyorum. Hoca öneriniz varsa alırım. Can Hoca'yı daha hiç dinlemedim. Ee, ölçme ve değerlendirme için de Sabri Hoca'yı dinliyorum. O idare ediyor. Ama genel olarak, e, video ders notlarından konuları takip ettiğimi söyleyebilirim. Şimdi gelelim soru bankalarına. Ha bu arada Türkçe matematiği nasıl çalıştığım da şöyle. Takip eden bilir. E, Türkçe için yine benim hocamdan başlamıştım, Yelda Hoca'yla olmadı. Çok kafam karıştı ve Öznur Hoca'ya geçtim. Öznur Hoca biraz daha net tak tak anlatıyor. Şöyle herhangi evin içerisinde bulduğum T Y T, K P S S, A Y T ne oluyorsa artık hangi sınav olduğu hiç fark etmeksizin dil bilgisi kısmı önemli. Orada kendimi geliştirebileceğim basit, yani kökü bulayım, eki bulayım, yapım eki miymiş, çekim eki miymiş, bunları bulayım ve soruları çözüp alıştırma yapıp kendimi sadece hatırlatmam gerekiyor. Onun dışında bir sıkıntım yok. Matematiği de yine benim hocamdan, İlyas Hoca'dan dinliyorum. Bir defterim var. E, belli şeyleri mesela formülleri not alıyorum ve belli başlı soruları oraya not alıyorum. Onun dışında da bir tane A dört beyaz kağıt açıyorum önüme ve oraya soruları çözüyorum.
Bu. Evet, soru bankaları diyorduk. Şimdi soru bankası için de şöyle, ben yine bir bilir kişi değilim ve ilk defa bu yıl hazırlanıyormuşum gibi düşünün benim. Ve ben de sınava başlamadan önce, çalışmaya başlamadan önce araştırma yapmıştım. Ve P E G M'i çok duymuştum. O yüzden de P E G M'in soru bankalarını aldım. Yalnız şöyle bir fark var ki benim, ben iki derste çok zorlanıyorum. Bunu yine bir videoda bahsetmiştim. Birisi matematik, diğeri tarih. Bunlar benim için şöyle zor. Çok soru çözmem gerekiyor. Unutmamam gerekiyor. Ya matematik için soru, o soru çeşitlerini hatırlamam, tekrar bir sürü soru görmem gerekiyor. Ve tarihte biliyorsunuz kocaman bir dünya ve bilgi yumağı. <laughs> O yüzden iki soru bankası çözmemin mantıklı olacağını düşünerekten sadece matematik ve tarihin benim hocamın soru bankalarını aldım. Gördüğünüz gibi sadece benim hocamın bu ikisinin soru bankası var. Diğerleri için de P E G M hani iyi diyorlardı, <laughs> bilmiyorum. En sınava yakın olanın bu yayın olduğunu söylüyorlardı. O yüzden P E G M, Türkçe, soru bankası, Türkçe, e, vatandaşlık, coğrafya, tarih tekrardan burada soru bankalarım var. Matematiği herhalde ben P E G M'inkini almamışım. Ya da şu anda bulamıyorum ama matematikte yani olacak, onu da söyleyeyim. Yine aynı şekilde eğitim bilimleri için de P E G M soru bankaları var. Ee, ve buradan ilerleyeceğim inşallah. Ek olarak da yeni gelen kitaplarım videosunda da bahsetmiştim. Şöyle bir tane paragraf kitabı aldım. Yani bunu çözmem <laughs> lazım da inşallah da çözerim, bilmiyorum. Kendime paragraf sorusu çözme konusunda çok güvenmiyorum. Bir de böyle bir yanında vardı. yirmili paragraf denemesi. Yani basitçe bu şekilde aslında. Bilmiyorum e, yeterli oldu mu? Eğer alanı soracak olacak olan varsa da alanla ilgili de hiçbir fikrim yok. Yine bir tane video izlemiştim, birkaç tane ve kariyer meslek e, Murat Hoca'nın, Murat Civelek Hoca'nın kitaplarını konu anlatımı olarak kullanıyorum. Bu arada bunlar soru bankaları bittikten sonra ki her konu bittikten sonra soru çözerek ilerlemeye çalışıyorum. Bittikten sonra arkadaşlar denemeler alacağım ve çıkmış sorulara bakacağım. Çıkmış sorular çok önemli. Bunu biliyorum. Emin olduğum bir şey varsa o da çıkmış soruların çok önemli olduğu. Bakıyorum şu anda elimde başka bir şey var mı diye. Mesela yine P E G M'in onlu denemesi varmış. Genel yetenek, genel kültür. Ne olur buraya kadar taşıtmayın bunu. <laughs> Eğitim bilimlerinin yine çıkmış soru, çok soruları varmış elimde. Yine bunlar işte iki bin yirmi ikiden, yirmi üçten aldığım falan. yirmi üç kitabı niye var ya? Ay bilemedim. <laughs> Konularına göre düzenlenmiş çıkmış sorular kitapları var. Tamamen o yılınki deneme şeklinde olan, hani gerçekten al çöz o yıl görüyor musun gibi olanlar var. Bir sürü var ama P E G M dışında gerçekten bilmiyorum. Hatta yani varsa öneriniz, bak bunu da çöz falan diyeceğiniz. G Y G K olur, eğitim bilimleri olur, alan olur, P D R.
<laughs> Alan olur. Ne olursa olsun. Yani şu anda böyle ilerliyorum. Umarım açıklayıcı olmuştur. <laughs> Çünkü şu anda ne konuştuğum hakkında hiçbir fikrim yok. Eğer konuşmayı beceremediysem bu kısmı çıkartıp atacağım. Hiç olmamış gibi davranacağım. Ee, eğer becerebildiysem ama biraz eksiklerim varsa da aşağıya ben bunları yazıyor olacağım ve yine sorularınızı yazabilirsiniz. Aşağıda fikir alışverişi yapabiliriz. Lütfen yapalım fikir alışverişi. Öneriniz varsa bana lütfen yazın. Bu. Şu anda bu. Tarih tekrarını yaptım. Şimdi soru çözeceğim. Çok soru var. Neyi unuttum biliyor musunuz? Açık öğretim sınavlarını unuttum. Haftaya hafta sonu sınavım var. Sınavlarım. Bir sürü sınavlarım. Ve hiç bakmadım. <laughs> Of. Bu kadar her şeyi aynı anda yapmaya çalışmasaydım böyle olmayacaktı. Bazenleri kendime çok sinirleniyorum. Ama sonra geçiyor.
Ortaya çıkmış. Bununla ilgili temel bilgileri verelim. Ondan sonra detaylar gelecek.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Dönem bin yedi yüz on yedi Ağustos Hatay'da İtalya Osmaniye,
Hear me out.
Ay. Bakın ben çalışmak istiyorum. Gerçekten çalışmak istiyorum. Yani şu anda coğrafya iyi gidiyor ve burada oturup bayağı bu dersi dinlemek istiyorum. Ama otur otur bacaklarım ağrıdı ya benim. Her yerim ağrıdı. Ve yani masadan kalkınca da dikkatim dağılıyor. Yani o bir kalktım bir daha oturmam benim zor oluyor. E vakit kaybediyorum. Vakit kaybedince çalışmaktan da vazgeçemediğim için ben sabaha kadar sonra burada oturuyorum. Ne, ne olacak ya? Yemin ederim ağrıdı bacaklarım. Nasıl oturuyordum az önce biliyor musunuz? <laughs> Yani şu anda gösteremeyeceğim ama hani şöyle hani hani şöyle yani.
Vallahi yoruldum ya. Ama, ama devam etmek istiyorum. Şu anda ben bu dersi bırakmak istemiyorum. Gerçekten şu anda toprakların toprakları dinlemek istiyorum. Toprak çeşitlerini öğrenmek istiyorum Türkiye'deki. Ama vücudum istemiyor. İnsan sevdiği derse bile çalışamayacaksa ben anlamadım yani.
Bakalım şu saçma sapan şöyle diyor. Çocuğun ensesindeyim arkadaşlar. Şurası sabit kalsın. dört ay arası. Arkadaşlar
Az önce e, eski attığım videolara baktım birazcık. O kadar komik ki ve <laughs> saçım o kadar kötü ki o turuncu hali. Gerçi yani zaten saçımı boyamaya başladıktan sonra ki görür, yani bakarsanız görürsünüz. Bakmayın da çok. <laughs> Turuncuyken de yanlış boya. Kızılken de ki kızıl çok hızlı akıyor. Aşağı yukarı böyle görünüyor. Bu da akmış bir saç yani sonuçta. Sürekli boyayamadığım için komik görünüyorum ki turuncu <laughs> İlk K P S S'ye hazırlanırken ki saçım yani o. Hani neler yaşıyormuşum. Ya genelde şöyle yapıyorum. Nasıl olsa evdeyim, dışarı çıkmayacağım. O yüzden deneyeyim ne olabilir ki en fazla dediğim bir dönemde gitmişim. Bir de YouTube'a video atmışım da. <laughs> Allah'ım. Sanırım böyle durumlarda insanın kendi, yani eski videolarını izlememesi gerekiyor. İnsanın eski kendisini görmesi her zaman çok zor. Benim için her zaman çok zor. Çünkü ben çok değişken bir insan olduğum için yani ertesi gün bile şey diyebiliyorum. Ya bu ne ya? <laughs> Bunu mu yaptın? Bunu mu dedin? Şu tipine bak falan kendime diyebiliyorum. Hafiften de zorbayım yani. Kendime. Biraz da sevdiklerime. <laughs> Of ya. Moralim bozuldu. Ya moralim bozulmadı. Tuhaf oldum ya. Cringe. Aynen cringe oldum. Saç kesimim de çok kötü. O, o saç galiba bizim evde kendi kendimize kestiğimiz saç. Ya madem yaptın onu, video çekme yani. Ya da çek canım. Çek, ne olmuş yani? Kim ne diyebilir ki? <laughs> İşte böyleyim.
Hani bu TikTok'ta şey var ya, işte atıyorum ki mesela ay, güneş, nehir, orman falan. Hangi tarzsın, hangi tipsin, özellik yazıyorlar ya da fotoğraf koyuyorlar falan. Arkadaşına at, hangisi olduğunu söylesin sana falan diye. Size yemin ederim etrafımdaki hiç kimse benimle ilgili tek bir şeye karar veremiyor. Yani en düşürülen iki. Hani en az iki yani. Ve genelde de orada olanların hepsi içi, hepsi bende geçerli oluyor. Harbi deli miymişim? Yoksa mükemmel, renkli, rengarenk bir insan mı? <laughs> Of. Şey mutluluğu bu. Bir tek bugün erken başladım dersi ve erken bitirdim ve bir planlama yaptım kendime iki bin yirmi üçün sonuna kadar ki kısım için. Uyarsam mük mük. İnşallah hocam onun rahatlığı geldi yani. O sabahki anksiyete gitti. Yatayım o zaman da keyfim daha çok yerine gelsin. <laughs> Sonra bir ara falan görüşürüz. <laughs>